Maske yasağı kalktı mı sorusu, okullar başta olmak üzere pek çok alanda önem arz ediyor. yirmi altı Nisan Salı günü pek çok vatandaşın odak noktasını oluşturan maske zorunluluğu, Bilim Kurulu tarafından ele alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğu açıklamalarda, maske yasağının kaldırılabileceğini açıklamıştı. Yapılan açıklamada pek çok yerde maske yasağı kaldırıldı. İşte, o detaylar. Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalara göre pek çok yerde maske zorunluluğu kaldırıldı. Açıklama detayları şu şekilde: Bilim Kurulumuz olağanüstü bir durum olmadıkça düzenli bir toplantı yapmasına ihtiyaç kalmadığı kanısına varmıştır. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kapalı mekanlardaki maske kullanma zorunluluğu tümüyle kaldırılmıştır. Maske zorunluluğu toplu taşıma araçları ve sağlık kuruluşlarında vakalar binin altına düşene kadar devam edecektir. Bilim Kurulumuz kronik hastalığı olanlar ve yaşlılar başta olmak üzere tüm aşıların, özellikle hatırlatma dozlarının eksiksiz uygulanmasını tavsiye etmiştir. Virüsün tamamen bitmesi dileğiyle Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Başka videolarda görüşmek üzere.